Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bu videomuzda çılgın dondurmalar oynayacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim.
Arkadaşlar çok güzel. Biz ilerledik vallahi çok güzel ya.
Aynen. Aynen ya arkadaşlar, resmen.
Ama çok zor da.
Öldük arkadaşlar biz burada.
Bakın arkadaşlar bunu bir geçemedik. Niyeyse olmuyor bir türlü ya.
Dondurmalar ara sıkıştırdılar.
Arkadaşlar bunun bir şeyi var, kuralı var.
Sıkıştırdılar beni orada.
Ay ay ay. Arkadaşlar beni sıkıştırsalar bile ben zaten şey yapıyorum.
Beni her taraftan sıkıştırdılar.
Ah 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 geliyor. Ah geliyor, geliyor. Artık git ya. Artık git. Ah, an. Ya, Kerim biraz buraya gel. Gözükmüyor kamerada. Tamam. Ha, tamam arkadaşlar devam ettiriyoruz. Hadi bakalım.
Sen adına. Ben seni takip et.
Ay.
Ha, bir tanesini aldık. Bir tanesi o da orada.
Yürüsene.
Yürüyorum gel.
Dur dur dur.
Aa, orada bir tane çilek var. Nasıl alacağız? Onu ben alayım mı?
Ah.
Kaç tane kaldı? Aa, gelmeyin, gidin. Bu acayip hızlılar lan bunlar. Aa.
Kerim çeke git. Kerim gel çabuk buraya gel. Kerim salak. Kendini sıkıştırdın. Vitesiye kadar. Oo, ne yaptım biraz önce? Aha.
Oh Mehmet. Helalsin lan.
Arkadaşlar ölüyor.
Ben almışım. En fazla ben almışım.
Ya arkadaşlar ya.
Za.
Ben kazanıyorum, Kerim'e veriyor. Kerim kazanıyor, bana veriyor. Aa.
Ha?
Ebeme ebem.
Abo.
Arkadaşlar çok <laughs> Bir de armut var daha ya.
Bir de hareket ediyorlar. Abi çok zor bu ne? Aynen. Olsun biz yaparız lan.
Aynen. Ah, ah, ah. Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı.
Mehmet öleceğim ben. Mehmet beni kurtar aga.
Ay.
Oo, ama hareket etmeseler. Öldüm. Ne? Keşke tekrar canlandırma olsa, sen beni canlandır.
Hayır, hayır.
Aa, çok zor ya.
Arkadaşlar ben onu sıkıştıracaktım. Ya.
Aman.
<laughs>
Ateşler yakıyor değil mi? Öyle dedi. Mehmet ben kendim... Ah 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 anana.
Ölüyorum.
Ateş yaktı beni.
Öldün mü?
Ateş yaktı.
İşte öldün mü diyor.
Hadi tekrar başlat.
Hayır. Kerim sen ölmemişsin ya.
Ha nerede ateş?
Sen ölmemiş misin ya? Sen ölmemişsin aslında.
Ateşte yandı.
<laughs>
Öldüm yani.
Abi geç ya. Ah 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 ki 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 ki.
Anam,
Ah ki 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 ki.
anam, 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 anam.
Ah ki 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 ki.
Mehmet öleceğiz biz. Biz kesin biz.
<laughs> Kerim hemen kesinleştirme ya. Bak ben bunu sıkıştırdım şu salağı. Orada kaldı.
Ben şunu sıkıştırsam. Ay, ah Mehmet ben bunu tek başıma idare edemem.
Neyse ben edersin Kerim. Edersin Kerim.
Mehmet hareket ediyorlar. Gelin lan şuraya. Hayır.
<laughs>
Gel lan şuraya. Sen hele hele sen. Siz ikiniz. Suçlusunuz, tutukluyorum sizi. Ya gelin ama Allah aşkına. Siz yanmıyorsunuz da biz niye yanıyoruz?
Bir tane kaldı.
Bas git, bas git.
Ya Kerim bir tane kalmıştı ya. Hatta iki tane.
Evet bu çok zor ya. Ben
<laughs>
göremiyorum ben kendi yerimi.
Ben seni görüyorum.
Ama bir git yani.
Eben, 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 eben. Anam.
Ana, ana. Mehmet başka yok değil mi?
Ne yok?
Ha burada.
Ben de şunu alayım.
Mehmet al onu. Ah, ah Mehmet.
Ana, an. Ah!
Senin yüzünden ölüyordum, görüyor musun?
<laughs> Kerim. Ikındım, ıkındım yaptım, ıkındım yaptım, ıkındım yaptım.
Combo, combo.
Sıkıştır onu, sıkıştırsaydın orada ya. Sıkıştırayım. Anam. Kurtul. Oha ya, uçuyorlar resmen.
Mehmet sen öbür taraftan git.
<laughs> Uçuyorlar ya. Öldü.
Ben öldüm mü?
Öldü.
Yemin et ben de oynuyordum.
Ya hadi daha ne kaldı ya? Ya daha ne kaldı? Gel buraya gel.
Oh. Ben öl. 10 oldu.
Oo. Hadi bakalım dostlar. Ah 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 oha oha oha. Eben. Eben. Eben gibi eben ya. Arkadaşım ya. Oha bir de 3 meyve var. Aa bir de mavi ah biz yaparız. Ah no ah ah ah. Ah lana. Seni ben şurada sıkıştırsam hiç kimse bir şey diyemez. Bak şu çocukların bir şey yapmıyor bana. Ama sen bir şey yapıyorsun. Hep dövüyorsun beni. Beni anladın mı?
Üzüm.
Ana ana ana. Hey hey hey.
Öldü, öldü.
<laughs> Arkadaşlar ya onu almak için. Arkadaşlar bir daha oynuyoruz, sonra kapatıyoruz çünkü kapanıyor bazen video, o yüzden.
Videonun kapasitesi
Aynen.
yetmiyor.
Ah, hayır.
Mehmet çekil önümden.
<laughs>
Mehmet! Bak benim önüme geçiyorsun sonra ölüyorum bak. Maalesef trollüyorum. Ben alacaktım ya. Gıcıksın çok kötü. Ben ölüyordum az daha.
Ben maviliği öldüm.
Ah Allah Allah.
Bir de kalp. Arkadaşlar.
Mehmet nerede? Ben göremiyorum onu.
Salak şuradalar. Görmüyor musun?
Git ya, onu almam lazım benim.
<laughs> Hayır. Hayır. Hadi karpuz, karpuz, karpuz. O çok az, çok az karpuzlar, çok az.
Karpuzlar nerede? Ne çok az Mehmet. Ben bunların hepsini nasıl alacağım?
Salak çok az. Alırsın. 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 Kerim alırsın. Kerim o bir şey yapmıyor sana. Kerim al al, bitiyor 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 Kerim. Kerim bitiyor. Kerim bitiyor. Kerim bitiyor. Kerim bitiyor. <laughs> Ya Kerim Allah cezanı versin ya. Arkadaşlar <gasps> videomuz burada sona ermiştir. Bundan sonraki videomuz ne olsun?
Şey.
Slither.io olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.